Kazanmışız diyor.
Welcome to Summoner's Rift.
Ha, üçüncüymüş lan. Üçüncülük oğlum, Allah Allah ya.
30 seconds until minions spawn.
Ben de diyorum yani ya bunun editörü kim ya? Bu sayfayı kim editliyor ya? <sighs> Gerçekten inanılmaz. Teşekkürler chat, yeni gelenler hoş geldiniz abi.
Minions have spawned.
Trynda'dan Syndra'ya geçiş ne alaka? Chat ne alaka biliyor musunuz? Demin Trynda aldım, oyun dodge'landı. Sonra Malphite almıştı karşıdaki adam. Sonra ben bir ters köşe yaptım, Syndra aldım. Midimiz last pick'ti. Karşının Malphite alacağını öngörüp bir 5000 IQ'mu konuşturdum. Bu ne oğlum, Lee Sin miydimiş? Neyse konuşturdum. Ve adamı ters köşe ettim. Ama bizim midimiz Ryze aldı. AD bir şey alsa oyun bitmişti mesela. Ama almayı tercih etmedi tabi.
Force of will.
Nice. Attack speed girdim ründen bu arada. Fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Tık. Ah. O arkadakine vurmamam lazımdı. Böyle bir gank'in olmay... Ne? Bir an aklım çıktı. Vallahi aklım çıktı ha bir an.
Ally has been slain.
Vallahi aklım çıktı bir an. Bana gelir mi? Gelebilir. Şöyle yapalım. Bir şundan çiğneyelim. Ben de bisküvi çiğneyelim.
An ally has been slain.
Ya bu adamın gelmesini istemiyoruz tabi. Olabildiğince minyonlara.
An enemy has been slain.
Ona göre oynuyoruz.
Double kill.
O şey damage'ını yeseydi ölürdü bu arada. Q damage'ını. Ama yemediği için yaşıyor şu anda.
An enemy.
Tak! Hemen base'i koyduk buradan. Adam ölmek istedi. Yani nedense ölmeyi tercih etti. Kendisi istedi. Biz de istediğini verdik ona. Koyduk base'i, aldık bunu. Attık mı TP'yi geri? Bir tık geç atıyoruz. Bekleyelim. Şimdi attık. Ah be. Vallahi yetmesi lazım damage'ımın. Neyse. Q'yu galiba kötü attığım için oldu bu. Ya saçmalık Char. Bak ben oynadığımda hiç böyle olmuyorsun Char. Alo. 6 olacak şimdi o. Bende de flash var. Hop tık hop. Flash ultisi yok. Flash ultisi yok. Daha belirgin bir ulti atamazdı herhalde adam.
Hop. Hayır. Ölün lan artık. Ha, ölsenize. Alo. No R no F.
Shut down.
Hemen base'i koyduk burada. Ya ben şeyi almak istedim de alamadım ya chat. Botu. Bakayım. Alabilirsem çok güzel olur botu bu arada. Bot çok önemli benim için. Ama alabiliyorum sanırsam. Aynen. Çıkana kadar alırım ben bu botu. Bot. Aldım botu, gidiyorum. Güzel güzel. Botu alabilmem iyi oldu. Bu önemli bir eşyaydı benim için. Güzel oldu. Hemen şimdi gidiyorum koridora. Adamın attığı skill'leri dodge'layacağım o aldığım botla. İyi oldu, iyi oldu. Int'e geçti bu Olaf. Şimdi E mi fulliyorduk buna? W müydü? E'ydi sanırsam ya. Ben öyle hatırlıyorum. Ya ben bu adamla çok net kapışırım da. Kapışmak değil ki dert. Ultisi varken adama bayılmamak. Mid'i görmem lazım. Tamam, gördüm mid'i. Ya ben o adamı taşlarım. Çok fena taşlarım. Ama ben taşlarken oradan bir Kayn falan çıkarsa benim işim biter.
Enemy rampage.
Gerçekten biter. Ben bunu riske atamam. Bunu risk... Ah, Kaynbot'ta tamam. Öldüğüm an çünkü bu koridor bitmeye yakınlaşır. Bunu riske atamıyorum şu an.
An enemy has been slain. Enemy has been slain. Double kill.
Chat, bu baskın şeye devam etmem lazım. Oyunu kazanmak istiyorsam gaza basmaya devam etmem gerekiyor. Bak, hem CS alıyoruz hem adama şey yapıyoruz, ittiriyoruz koridoru. Bu güzel bir şey. Flash'ımız da geldi. Adamın flash ultisine ben kesin flash atıp bekleyecek adam flash'ımı bu arada. Ben olsam öyle yapardım. Gel bakayım sen koridor git bakalım bir. Char'ın güzelliğine bak. Aldım CS'i götürüyorum. Ne yapabiliyor? Hiçbir şey. Çok iyi. Base'in tatlılığına bak peki. Güzel. Oo, ben bu bot lane'e ikili tek atmam yok mu buraya chat? Böyle bir Q sola bir Q sağa. Tamam, Lulu orada yok. Tamam, sakin. Gidiyorum bota.
This power is mine to command.
Böyle bir dolaşalım hafif.
Shut down. An enemy is unstoppable.
You have slain an enemy.
Ah! Abi onun ama çok yakın zamanda çok fazla Valorant oynadık ya, o yüzden oluyor bu. Normalde bak beyin çalışıyor ama yeterince mekanik gösteremedik. Niye? Çünkü dedim ki adamın flash'ına, aman Q'suna flash'la dodge'layayım. Adam da bu arada 5-1'miş adamı uğramadan önce ama neyse. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok chat, sıkıntı yok. Bak bak kesecek onu. Vallahi kesecek onu.
An enemy has been slain.
<laughs> Oynamayın şu çarı Allah için, çok kanser oluyorum gördükçe ya.
They cannot understand.
Şuna bak. Bak bak, lifesteal item yok bu çarın. Bana gel lan.
An ally has been slain.
Ben o adama tek atabilirdim ya. Ya atabilir miyim bilmiyorum da deneyebilirdim en azından. Böyle üst tarafa yatık oynayalım. Malphite var aşağıda çünkü.
Has destroyed.
İyi, mid kuleyi aldırdım çocuğa. Bu çocuk sıkıntı ama bu çocuk da benden tek yer şu an. Tık diye yarabilirim adamı bir anda. Ya o adamı.
I am in control.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben Lee Sin olsam tapa koşuyordum şu an haldır haldır. Mid'e koşmuş. Hey! Ah! Ama buna yapacak bir şey yok. Buna yapacak bir şey yok. Öngörmemiz lazımdı bunu. Öngörmedik. Nerede bu küçük parça? 765. Sattık bunu, aldık. Bir de pink aldık o zaman. Sonra bir de Rabadon verdik buna. Üf. Tadından yenmez. Şu an çok fedolisin. Niye öyle?
Has been slain.
Bart.
Your turret has been destroyed.
No R Malf. No R. Aa, bu çok fed, bunu alın. Aldınız mı? Heh, tamam. Ultim var ama pozisyon lazım. Pozisyon var. Güzel.
Enemy has been slain.
Onu da aldık. Koydun ah. Ona koysaydın stun'ı almıştık ama olsun. Olsun. Bu da kafidir. Sevdim bu takası da. İyidir, iyidir. Ben yok. Rabadon'un parçayı almam lazım. Şu 6 tane falan. Aha, ne oluyor?
You have slain an enemy.
Ha, tamam, bana gelmiyor, güzel. Nice. Ne oluyor lan? Kayn sesi mi o? Yo. Ben niye tribe girdim? Tamam, sıkıntı yokmuş. Kafi. Ve yine aradan hüplettik. Gidelim. Well played abi, R bastın Astas. Bakın chat, siz büyük resmi görmüyorsunuz. Orada olay R'ye basmakta değildi. R'yi hazırlamaktaydı. Onun arkasını görmeniz lazım. Büyük resmi görmeniz lazım. Tabi kursa gitmezseniz büyük resim kursuna göremezsiniz. Önemli olan orada detay şeyleri yakalamak. Adam öldü Astas değil. Şuraya bir...
Çok iyi. Benim bir tane geldi o parçadan. Bunu bir alalım. 60 AP. 60 AP iyidir ya.
By force of will.
Aynen, iyidir. 60 AP dediğin şey öyle yabana atılacak bir şey değil şu an. Zaten 110 AP var. Güzel güzel, tamam. Güzel. Rabadon'u bir bitirelim. Ardına da Void'i bir verelim. Tamam. Yo, Zhonya vereceğim ben bu oyun. Flash atacaksın. Yapma. Yokmuş flash'ın. Lan onu niye sen alıyorsun? Yalnız bak söylemedim ama orada ince bir QA'yı gördünüz değil mi? İncesi de yoktu onun gerçi de. Gayet zıbam diye koydum suratlarına. 4 kişilik miydi o? Galiba 3 kişilikti ama Lulu Kayn şey yediler. Vayne yediler. Kafiydi o yüzden. Ben çok farm alamıyorum. Bunun bir sıkıntı olduğu kanaatin. 4 kişi miydi? O zaman tertemiz. Ben orada şu kısma bakıyordum. Şu da yemiş yani. O çok umurumda değildi de şurası umurumdaydı ama. Tertemiz o zaman. Chat. Aha. Lee Sin. Lee Sin'e tek atar mıyım? Atarım. Ultim lazım ve Q'yu stacklemem lazım. Ama bu saçmalık. Neden saçmalık biliyor musunuz? Lee Sin'in stun yememesi büyük saçmalık burada. Ciddi anlamda Lee Sin'in stun yememesi büyük saçmalık. Ben buradan kaçmıştım. Neyse olsun. TP'miz var. Adamlar giriyor mu? Girdiler. Bakıyoruz. TP'si yok mu Ryze'ın? Yokmuş. Bota inmiş. Güzel. Benim Zhonya parçam var. Eyvah. Int geldi. Var ultim. Aman TP'm, bekleyin. Şunu bir alalım. Bununla gidelim. Belki bu şu an bir şeyleri değiştirtir bu fight'ta.
Tertemiz.
Killing spree. Rampage.
Yani. Oo, bir de Infernal Soul ha. Güzel. Orada inceden bir Kayn'ı gördüm. Flash atmayı düşünüyordum hatta adamın üstüne ama gerek kalmadı. O yüzden bir şey yapmadım bile. Agresif olarak. Ben alsam. Neyse sen al. Bir base attık seriden. Ya bunları da almak istemiyorum. Rabadon bitmiyor sonra. Oyun bitmeyecek ki burada. Hala kaybetme ihtimalimiz var. Gidiyorum buraya. Bu Lee Sin birazcık kasmış olmuş. Dead Dance alınca olmuş bu adam. Tek yemez benden. Bakın şimdi. Dur, müziği de kapadım. Bakın şimdi. Dikkat dağılmasın. Bak. Gelmemeyi tercih etti. Arkadan yani insek için arkadan çakallayacağını düşünüyordum. Yapmadı adam.
Your team has destroyed a tower.
Tamam, güzel, kazandık fight'ı. Çok iyi. Bir şey diyeceğim. Ben Malphite'ın ulti attığını gördüm. Sonra bir daha ulti attığını gördüm. Neden öyle oldu? Madem adam o kadar ulti atamıyor. Yani iki tane ulti atamaması lazım teknik olarak. Nasıl buraya girdi o zaman yürüyerek? Adam şuradaydı. Şuraya kadar yürüyerek gelip bana mı ulti attı sonra? Güzel, kazandık oyunu. Beleş oyun. Tertemiz.
Rampage.
Zonya'mızı da kullanalım da kullanmadık olmasın sonra.
Hadi bitirin. Tertemiz. GG. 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 Bak tertemiz top'ı açtık. Malphite hiçbir işe yaramadı. Bot lane kazandı, oyun bitti. Bu oyunu bot lane kaybetse de kazanabilirdik ama. Lan LoL kendini kapadı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar LoL yetmez ama evet.
Ne?